Evet, şimdi Erhan Usta Bey'e söz veriyorum. Buyurun Sayın Usta.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, değerli bürokratlar, basınımızın güzide mensupları, ben de hepinizi öncelikle saygıyla selamlarım. Şimdi ekonominin, hepimiz biliyoruz ki ekonominin temeli güven ve istikrardır. Bir yandan güven ve istikrarı bozucu kararlar alıp bir yandan da bunları telafi etmeye yönelik olarak böyle işte mikro bile demeyeceğimiz işte kıyısından köşesinden tedbirlerle e, bu sorun çözülemez. Öncelikle bir defa benim hükümete tavsiyem e, güven ve istikrarı bozucu kararlardan, yani güven ve istikrarı oluşturun demiyorum, onu oluşturamayacağınızı biliyorum da, ama var olan güven ve istikrarı her alınan kararla onu bozucu e, hiç olmazsa söz ve fiillerden uzak durması gerekir. Hepimiz biliyoruz işte e, bundan birkaç hafta önce Merkez Bankası Başkanı'nın ani değişikliği, bir kısım gece yarısı kararları, efendim Merkez Bankası'nın bağımsızlığına müdahale, belirsizlikler yaratılması, bunlar güven ve istikrarı bozdu. Şimdi burada kurumlar vergisiyle ilgili biraz da onun detaylarını konuşacağız. Orada elbette farklı düşüncelerimiz var. Ee, bir oran artışı geliyor. Burada ne kadar bir hasılat bekleniyor? Muhtemelen yirmi beş otuz milyar civarında, yirmi sekiz milyar T L falan olur herhalde. Geçen yıldan bakarsak. Ee, ama son Merkez Bankası değişikliğinden sonra kurun bir lira artmasının ekonomiye maliyeti yaklaşık beş yüz elli milyar T L oldu Sayın Başkan. beş yüz elli milyar T L. Yani kurumlar vergisi oran artışında kurumlar vergisinin yükünü yüzde yirmi beş artırıyorsunuz. Gelecek paranın yirmi katını bir tane yanlış kararla yirmi katı maliyete katlanıyor bu ekonomi. Bunun yaklaşık yarısı bizim hesaplarımıza göre iki yüz yetmiş beş milyar lirası e, kamunun üzerine geliyor. iki yüz elli milyar lira civarında da özel sektörün üzerine yük geliyor. Ya şimdi yani ne yapmaya çalışıyoruz? Yani bunu bu işin içerisine nasıl çıkacağız? Şimdi bakıyorsun yani ekonomi yangın yeri. Birazdan makro göstergelere bakacağız. Yani her yönüyle Türkiye faiz ve kur arasına sıkışmış. Bütün makro dengeleri bozulmuş bir ekonomiye sahibiz. Dünya enflasyonsuzluk sıkıntısı çekerken biz enflasyonda birinci ligdeyiz. Yani üfe enflasyonu yüzde otuz bire gelmiş. Devraldığınız iki bin iki yılının Aralık ayında üfe enflasyonu yüzde otuzdu. Yani bugün devraldığınız enflasyonu geçen bir üfe var. TÜFE'de yarın bir miktar buna e, TÜFE'ye yansıyacağı için TÜFE'de yaklaşacak. Şimdi yani o yüzden ya güveni oluşturmamız lazım, istikrar oluşturmamız lazım. Çünkü buna bizim herkesten fazla ihtiyacımız var. Hani biz çok kaynak fazlası olan bir ekonomi oluruz. Dış kaynağa ihtiyacımız olmaz. Ondan sonra dersin ki kardeşim ben ne yaparsam yaparım içeride, istediğim gibi davranırım. Zaten benim param var. Yani benim çarklarımı döndürecek yağım var dersin. Hani onu yaparsın, o zaman anlarız. Ama yani yıllık yaklaşık iki yüz milyar dolar çevirmesi gereken bir ekonomide Bırakın dış yatırımcıyı, kendi yatırımcınızı rahatsız edecek, güvensizlik oluşturacak, belirsizlik oluşturacak kararlar alırsak, işlemler yaparsak, sözler sarf edersek her grup toplantısında veya eliniz, önünüze uzatan her mikrofonda bu ülkeyi biz nasıl yöneteceğiz? Şimdi bakıyorsun bin dokuz yüz seksen yılında, seksen yıllar hepimizin kötü olarak hatırladığı yıllardır. Türkiye dünya hasılasından aldığı pay sıfır virgül seksen yedi Türkiye'nin. iki bin on üçte Türkiye AK Parti hükümetleri döneminde bunu bir virgül yirmi dörde çıkarmayı başarabilmiş. Ama iki bin yirmi yılına geldiğimizde iki bin dokuz yüz seksen yılının altında sıfır virgül seksen altıya düşmüşüz. Aradan kırk yıl geçmiş, bir arpa boyu yol değil, yani geriye gitmişiz. Şimdi böyle bir Türkiye manzarası var. O yüzden yani burada zaten hiçbir makro perspektifi yok. Allah aşkına şu getirdiğiniz kanun teklifinin bana bir, birisi bir perspektifini söylesin ya. Yani bunun neyi var? Nasıl bir bütünlük içerisinde gelmiş bir şey? yirmi, yirmi iki Ekim tarihinde arkadaşlar bu komisyonda kurumlar vergisi oranını düşüren kanun geçti. Bas bas bağırdık. Beş tane konuşmam var. İsteyen varsa tutanaklarını vereyim. Nasıl yaparsınız bunu diye. Bu Türkiye'nin önceliği mi? Niye kurumlar vergisini düşürüyorsunuz? Nereden çıktı bu ihtiyaç dedik. E şimdi de beş puan artıran, e, şey teklifle geliyorsunuz. Bu bir savrulmadır. Bunun bir mantığı yok. Para politikası kurulu eleştiriyoruz biz. Faiz düşürme kararını da alıyor aynı kurum, diğerini de alıyor diyor. Ama çok özür dilerim. Aynı şimdi muhtemelen Plan Bütçe Komisyonu üyeleri olarak AK Parti grubu için söylüyorum. Sizler yapmak durumunda kalacaksınız bunu. Yani bak o gün söylediğimiz ne kadar haklıydı. En sonunda genel kurulda hem birinci bölümde söyledim hem ikinci bölümde konuştum aynı şeyi. Defaatle söyledik. En sonunda kırkıncı maddeydi. Son anlarda o madde çıkartıldı. Doğru da yapıldı. Ama yani lütfen bunu yani yapıcı bir şeyler söylediğimizi dikkate alarak burada karar alalım. Yani buraya yeminli gelmeyelim. Buraya illa onaylayacağız veya illa karşı çıkacağız diye gelmeyelim. Bak mesela şimdi ilk beş maddede söz dahi almayacağız büyük ihtimalle, ben kendi adıma söylüyorum. İYİ Parti grubu olarak gayet güzel usulsüzlükleri önleme yönelik olarak bir takım işler yapıyor. Olumlu oy kullanacağız. Ama yani lütfen ikazlarımızı, yani ikazlarımızı da bir miktar dikkate alın. Bunları eğer kararları burada belki çıkartamıyor olabilirsiniz. Mutlaka danışacak yerler vardır. Ancak oralara götürmek lazım. Şimdi Türkiye ucuz, sağlam, uzun vadeli kaynağı bulamadığı sürece bu ekonomi büyütme imkanımız yok. Şu anda kaynak geliyor mu? Yani Naci Ağbal'ın aldığı kararlarla bakın. Ha şunu söyleyeyim bak, Naci Ağbal meselesi yani e, kurla faiz arasında sıkışınca mecburen yapması gereken konvansiyonel e, şeyleri yaptı, refleksi verdi, yaptı. Belli ölçüde bir kısa vadeli de olsa bir güven oluşturdu. Ama o ateş düşürücüydü. Eğer hükümetin kararları onu takip etmemesi durumunda Naci Ağbal beş ay sonra ya bu Naci Ağbal da bu işi hiç beceremedi hepimiz konuşacaktık. Ama şimdi kahraman olarak gitti Cumhurbaşkanı sayesinde görevden alındığı için.
Ya bu şu, şunu söylemeye çalışıyorum. Yani faiz faiz artırmak zorunda bırakan ekonomiyi sizin kararlarınız. Ama faiz artırmak bu işi uzun vadeli çözme imkanı yok. Bu kadar yüksek faizle yüzde on dokuz politika faizi, yüzde yirmi beşlere gelmiş efendim kredi faizleri, dünyada yüzde iki üç faiz varken, yani C D S oranları yüzün altındayken bizim sınıfımızdaki ekonomilerde bizim beş yüze gelmiş C D S'lerimiz, yani bununla bak buna rağmen kaynak gelmiyor. Naci Ağbal ne getirebildi? Sıcak para getirebildi. Uzun vadeli kaynak falan getirmediydi. Yani ona bile razıyız. Şimdi o da gelmiyor. Şimdi ekonomi küçülmeye başlayacak. Dolayısıyla bunlardan vazgeçelim. Yani güven, istikrar bir perspektifimiz olsun. Yani Sayın Lütfü Elvan açıkladı, kimse kusura bakmasın. Yani eylem planında yani onun da bir perspektifi yok, onu söyleyeyim. Esas olması gereken mesele muhtemelen kabul ettirilemedi, orada yok. Yani orada yanlış doğru şeyler yok mu? Var elbette ama reform mahiyetli işler değil onların birçoğusu. Ama Türkiye'nin ciddi bir şekilde artık reforma ihtiyacı var. Yani bu on yıl önce de vardı. Ben altı yıl oldu parlamentoya gireli. Hani millet, bürokratyen konuştuğumuz tabii kimsenin bilmesi mümkün değil. Toplantılarda konuştuk. Sayın Bakan bilecektir ama onun e, memuru olarak çalıştım. Ama altı yıldır parlamento biz reform demekten ağzımızda tüy bitti. Şimdi köşeye sıkınca reformun lafı ediliyor ama arkasından gelen bir şey yok. Ama bu gemide hepimiz birlikteyiz. Yani yazık oluyor, fakirleşiyoruz işte. yedi yıldır üst üste bu ekonomi kişi başına gelir açısından küçülüyor. Bakın İkinci Dünya Savaşı'nda dört defa küçülmüş. iki bin bir krizi çok derin bir krizdi. Bir defa küçüldü. Hemen ve toparlanma yaptı. Yani Türkiye yedi yıldır istikrarlı bir şekilde kişi başı geliri geç, düşen bir ekonomi hale geldi. Bunlar artık böyle faizle, şunla bununla veya ne bileyim ben yani veya Cumhurbaşkanımızın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği sözlerle bunların aşılması mümkün değil. Bir, bir, bir zihin değişikliğine, bir ne bileyim şey davranış değişikliğine ihtiyacı var bu ekonominin. Şimdi dolayısıyla alınan kararların yeni bir belirsizlik yaratan karar olmaması gerekir. Güven oluşturacak karar olması gerekir. Bir makro perspektif olması lazım. Biz burada beklerdik ki özellikle Sayın Hazine Bakanı eylem planını açıkladıktan sonra o eylem planının daha güçlü olmasını beklerdik. Hadi o olmadı, hiç olmazsa o eylem planında olan e, meselelerin buraya getirilmesini beklerdik. Bilmiyorum, yanılıyor olabilirim. Satır satır okuduğumu hatırlıyorum ama şu anda çok net hatırlayamadım. Kurumlar vergisi oran artışı eylem planında var mıydı? Yoktu. Komikliği görüyor musunuz? Bir komiklik daha size. Dört ay önce düşürdünüz. Şimdi artıralım diyorsunuz. Ya eylem planı açıklıyoruz. Eylem planında olmayan bir şeyi şimdi buraya getiriyorsunuz. Bu bir komedi arkadaşlar. Gözünüzü seveyim ya. Ya kusura bakmayın hakikaten yani içimiz kana alıyor. Böyle şey olur mu? Ya eylem planına hiç olmazsa koysaydınız. Ya hiç olmazsa eylem planına koyduğunuz üç, sekiz, on tane maddeyi buraya getirseydiniz. Niye eylem planı? Ne zaman yapacağız bunu?
Yani adam akıllı madde anlamında söylüyorum. Bir iki tane o şeyler S P K ile ilgili maddenin olduğunu falan biliyorum da. Ama yani bu işte bunlar olmuyor. Bu, bu ne oluyor? Şimdi ya zaten eylem planı, yani sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanı yani bitirdi eylem planı, çıktığı gün bitirdi zaten. Konuşurken bitirdi. Sunarken eylem planını bitirdi. Ondan sonra Hazine Bakanı isterse Türkiye arkadaşlar, Sayın Erdoğan'ın davranışları bu şekilde, bu kadar net söylüyorum. Sayın Erdoğan'ın davranışları bu şekilde olduğu sürece Türkiye'nin başına Nobel İktisat Ödülü almış Merkez Bankası Başkanı'nı getirin, Hazine Bakanı'nı getirin, bu ülkede başarılı olma imkanı yok. Güvensizliği oluşturan da, yaratan da, tetikleyen de, yapan da, her şey yapan Sayın Erdoğan'ın şeyleridir, davranışlarıdır, beyanlarıdır, fiilleridir. O yüzden bunlardan vazgeçmemiz lazım. Vatandaş mağdur. Vatandaş şimdi Sayın Bakanım, bakın benim ne kadar sıkı maliye politikacı olduğumu bilirsiniz. Yani devletin parasını harcama konusunda muhalefet milletvekili olduğum halde bunu yapıyorum. İşte o yüzden karşı çıktım ben kurumlar vergisi düşürmesine. Hangi muhalefet milletvekili kurumlar vergisi düşürmesine karşı çıkar? dokuz yüz elli bin tane kurumlar vergisi mükellefi var. Yani oradan bir tanesinin oyu gelse kâr kârdır diye bakarız meseleye. Ama biz meseleye öyle bakmıyoruz. Meseleye nasıl bakıyoruz? Yani ülkenin faydasına olan bir şey yapmamız lazım. Maliye politikası da sıkı olmamız lazım. Ama hep yanlış şeylerle, yanlış işlerle uğraşıyoruz. Bakın şimdi hani ben saray kelimesi üzerinden şey yapmak istemiyorum. Hakikaten o harcamalar fazla ama kamunun toplam harcamaları çok fazla. Bakın bir siz planlamacısınız. Yani bir geriye doğru seriye bir bakın. Kamu tüketimi nereden nereye gelmiş Türkiye'de? Yani son yirmi yılda kamu tüketimi yedi puan arttı milli gelir oranı olarak. Bunu hiçbir ekonominin kaldırması mümkün değil. Mümkün değil böyle bir şey. E bunları düzeltmemiz lazım. Bunları aşağı çekmemiz lazım. Buraları kısmak yerine gidiyoruz şimdi. Zaten bir şey kıstığımız yok. otuz milyar fazla gelmiş ne olacak, eksik gelmiş ne olacak? Ya dolar kurunun artması beş yüz milyar götürdü bu ekonomiden. Yani kurumlar vergisinin getireceği bir şey yok. Ha ne oluyor maliyeti ama vatandaşa bir şey veremiyoruz Sayın Bakanım, Sayın Başkanım. Vatandaşa bir şey veremiyoruz. Bakın iki milyonluk esnaf, sakın bunu hani böyle esnaf üzerinden siyaset yapıyor falan değiliz. Elbet siyaset yapma hakkımız var ama mesele o değil. Bu Bu zincirin, ekonomi zincirinin önemli bir halkasıdır. Bu halka koparsa bir daha bunu toparlamak mümkün değil. Bakın geçen de O E C D'nin bir yayını çıktı. Esnaflar konusunda şey yapıyor. Bunların tekrar bir daha vergi mükellef olması, iş yer açması mümkün değil. Bu halka kopuyor. Bu destekleri artırmamız lazım. Yani şimdi ben e, şey memnuniyetle karşılıyorum. Geçen sefer buraya gelen iki tane e, Maliye Bakanı yardımcısı arkadaşımız vardı. Tabii ki yani Türkiye'nin gerçeklerinden kopuk iki tane arkadaş da onlar görevde almış, isabetli bir şey yapılmış. Efendim bütün dünyada şeyler e, bütçe açıkları artıyor. Ya arkadaşlar veriyi doğru okuyalım. Dünyadaki artan bütçe açıkları yapısal açık değil. Onların iki bin on dokuz açığı, O E C D'nin iki bin on dokuz açığı yüzde birin altında.
O E C D ortalaması. Ama şimdi ne yapıyor? Tabii ki açığını artırıyor. Çünkü diyor ki bu bir defalık harcamadır. Bu kalıcı bir harcama değildir. Ben esnafıma, işte işini kaybedenime, bilmem kime, emeklime, geçinmekte sıkıntı çekene para veririm diyor. Biz de bunu yapmamız lazım. Bunu yaparken tabii tamamını belki açıkla finanse edemeyiz. O yüzden başka harcamaları kısmamız lazım. Kamu özel işbirliğinden gelen yükümlülüklerimizde mutlaka frenleme yapmamız lazım. Yani bir bina, ya şu Ahlatlıbel'in karşısındaki Çevre Şehircilik Bakanlığı binasını gören var mı? Yani zannedersiniz ki oraya yeni bir şehir kuruluyor ya, bir tane kamu binası. Kaç ne kadar para harcandı ben bilmiyorum. Yani e şimdi hala harıl harıl inşaatı devam ediyor. Zaten hiç başlamaması gerekirdi. Ama hiç olmazsa yani bu tür şeyleri biraz yavaşlatmak lazım. Hala sataf, şatafat, saltanat olabildiğince devam ediyor. Yani bakın semboliktir ama önemlidir. Bir şeyi gösterir. Hala şimdi ya bizim zamanımızda biz de devlette yönetim kurulu üyelikleri yaptık. Ben on beş yıl üst düzey yöneticilik yaptım ekonomide. Bizim de ama biz bin lira, bin beş yüz lira yönetim kurulu üyesi maaşı alırdık. Ya şimdi bakıyorsun otuz üç bin lira, işte geçen çıktı. Bilmem neredeki isim vermiyorum kurum. otuz üç bin lira ikinci maaş alıyor arkadaşlar. İkiden fazlasını alıyor mu almıyor mu onu bilmiyoruz. üç beş yerde görülüyor ama alınmadığı ifade ediliyor. Onu da bilmiyoruz. Hiçbir şey şeffaf değil çünkü. beş yerde var. Ya bir tarafta şimdi böyle bir sistemde Sayın Başkan güven olur mu? Şimdi bir tarafta isim vermeyeceğim ama isimleri siz biliyorsunuz. Yönetim kurulu üyesi, öbür tarafta yönetim kurulu başkanı veya vekili buradan talep eden pozisyonda oluyor bu kurumdan. Öbür tarafa geliyor, masanın bu tarafına geçiyor, onaylayan e, statüsünde oluyor. Aynı kişi. Beş yerde görüyorsun aynı kişiyi. Bir, bir circle yapılmış, onun içerisinde bütün kararlar alınıyor, bütün usulsüzlükler, yolsuzluklar orada dönüyor. Sayıştay ortada yok. İç denetim yok. Teftiş kurulları çalışmıyor. E bu belirsizliği azaltmadığımız zaman bu ekonomiye nasıl kaynak? Yani millet Türkiye'de yolsuzluk azalsın falan diye Amerikalı'nın derdi falan değil, yabancı sermaye. O para kazanmaya bakar. O ayrı bir şey de. Ama onun baktığı şey ne? Ya şimdi ben bugün bir sözleşme yaparım. Yarın benim sözleşmemi feshederse ben zarara uğrarım veya yarın vergimi artırırsa zarara uğrarım diye. O yüzden hani şeffaflığa onların önem veriyor. Ama biz bu ülkeyi sevenler olarak elbette kamu malının, milletin hakkının çarçur edilmemesinden yanayız. O yüzden feryadımız. Hem de ekonomimiz büyüsün. Dolayısıyla maddelere geldiğinde kim maddelerde? Hepsini de konuşacak değilim elbette. Bunların detaylarını söyleyeceğiz. Bu kurumlar vergisi meselesi önemlidir. Bunlara bakmamız lazım. Çiftçilerle ilgili, çiftçi borçlarıyla ilgili orada yani şimdi bakın yani bir milyar lira potansiyeli bir milyar lira olmayan bir şey. Ya bir milyar lira çekirdek parası şimdi artık. Yani kamu harcamaları açısından baktığımda benim için bir lira da önemli de. Ama bu yani devletin lüzumsuz harcamaları çerçevesinde baktığımızda bir, bütün çiftçiler için getire getire şey dediğimiz şey potansiyeli. Ne kadar faydalanacak onu da biliyoruz. dokuz yüz küsür milyon liralık bir şeye getiriyoruz. Burada şimdi Ziraat Bankası'nda olması lazım. Bunun kapsamını genişletmemiz lazım. Faiz oranlarına biraz daha bakmamız lazım.
İşsiz kalanlara, şimdi kısa çalışma ödeneği kaldırıldı. bir milyon üç yüz bin kişi faydalanıyor. Ya pandemi bitti mi? Niye kısa çalışma ödeneğini kaldırıyoruz? Tam tersine artırmamız lazım. Çünkü insanlar iyi kötü bu vakte kadar belki bir kısım birikimleriyle işte evine ekmek aldı, aş aldı, bilmem ne yaptı. Hani biliyoruz anketler var, çalışmalar yapılıyor. Tamam, toparlıyorum.
Toparlayabilirsek sevinirim. Bir kısmını da maddelerde zaten.
Olur, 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 olur. İstismar etmeyeceğim. Hemen bitiriyorum. Hani çalışmalar var. Bakıyoruz çalışmalarda ne diyor işte, işte toplumun şu kadar en fazla bir ay tasarrufuyla geçirebilir, iki ay. Yani insanlar en fazla iki üç ay. Ama şimdi daha fazla paraya ihtiyacı var. İnsanlar emin olun, bakın şehirleri geziyoruz, köyleri geziyoruz. Gırtlağına kadar borçlu. Bu insanları rahatlatmamız lazım. Ve bu harcamalar yapısal olarak bizim bütçemizi bozmayacak. Bunlar bir defa pandemi süresince olacak harcamalardır. Bu harcamalardan korkmayalım. Korkacağımız harcama türleri bir defa yaptığımız zaman işte elli yıl boyunca, yüz yıl boyunca gelecek harcama türleri olması gerekir diyorum. Ee, teşekkür ediyorum. Hayırlı olur inşallah. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Size.